Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Sennheiser Accentum Wireless modelini detaylıca inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz videomuza başlayalım. Öncelikle bu cihazı satın almak isterseniz aşağıya bir link bırakıyorum. Bu linkte özel bir kod var. Kod yardımı ile 3 ay boyunca yaklaşık 500 TL indirimle beraber alabileceksiniz arkadaşlar. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın. Öncelikle segmentasyonla başlayalım isterseniz. Normalde Accentum Sennheiser ailesine baktığımız zaman bildiğimiz bir alt markası değil. Yani biliyorsunuz Momentum vesaire bu tarz isimlere alışkınız. Accentum şu anda tamamıyla yeni bir segment. Peki Sennheiser'ın kulak üstü kulaklık ailesine hızlıca baktığımız zaman sıralama nasıl? İlk olarak HD 350 var. Sonrasında HD 450 geliyor. Sonrasında Accentum geliyor ve tabii ki bu işin en son noktası yani kaymağın kaymağı Sennheiser Momentum Wireless var. Onun da zaten kanalda incelemesi var arkadaşlar. Onun da linkini aşağıya bırakıyorum. Merak edenler onun da incelemesine bakabilir. Bu kulaklık Sennheiser'ın kendi ailesi içerisinde hiçbirinin rakibi değil ya da bir yenisi bir eskisi değil, tamamıyla farklı bir segment olarak düşünmeniz gerekiyor. Tabii herkesin aklındaki soru işareti Momentum 4 ile arasındaki fark. Kısaca fiziksel farklarından bahsetmemiz gerekirse Momentum'un hatırlayacak olanlar vardır. Buradaki alanında dokunmatik bir alan vardı. Kulaklığımızı buradan yönetebiliyorduk. Accentum modelinde dokunmatik bir alan yok. Fiziksel tuşlar yardımıyla cihazı kullanabiliyorsunuz. Bir sonraki fark ise pil kısmında. Momentum 4 60 saatlik bir pil performansını sağlarken Accentum 50 saatlik bir performansı sağlıyor ki gerçekten bence zaten yeterli. Rüzgar sesi azaltma özelliği Momentum 4'te otomatik olarak devreye girerken Accentum'da manuel olarak devreye giriyor. Bunun için de uygulamaya girip o özelliği açmanız gerekiyor. Bunun dışında otomatik durdurma yine Momentum 4'te var. Yani bu nedir? Kulaklığı kafanızdan çıkardığınız zaman video ya da müzik otomatik olarak duruyor. Ancak Accentum'da bu özellik yok. Manuel olarak durdurmanız gerekiyor. Momentum 4'ü kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Ancak Accentum'da kablolu kullanım mümkün değil. Ancak tip C üzerinden kullanabiliyorsunuz. Zaten birazdan değineceğim onlara. Kulaklığın kutusunun içerisinden bir taşıma çantası Accentum'da çıkmıyorken Momentum 4'te hard case bir taşıma çantası çıkıyor. Gövdesindeki farklara baktığınız zaman aslında tasarım detayları çok benziyor burada. Ancak tabii ki Momentum 4'ün kalite farkı biraz daha yukarıda. Özellikle kafa bantı kısmında kumaş yapı burada kalite farkını ön plana çıkarıyor. Bunlara ek olarak pedlerdeki derinin hissiyatı da Momentum 4'te daha başarılı. Ses karakteri kısmındaki farklara geldiğimiz zaman ise Momentum 4 bana biraz daha sahne derinliği açısından daha geniş ve aynı zamanda biraz daha parlak bir kulaklık olarak geldi. Ancak ANC kısmında ben iki kulaklık arasında bir fark görmediğimi de söylemek istiyorum. Evet, farkları çok uzattık. Şimdi gelin Accentum incelemesine başlayalım. Demin de söylediğim gibi aslında tasarımsal detaylara baktığınız zaman Momentum 4 ile ciddi şekilde benzeyen bir kulaklık yapısı var. Ancak daha ince ve daha hafif ve daha ufak bir yapısı var. Momentum 4'teki tasarım dili burada da kullanılmış. Kafa bantı kısmına geldiğimiz zaman üst tarafında plastik var ve sağ tarafında bir Sennheiser logosu görüyoruz. Kafa bantı desteği şuradan itibaren başlıyor artık ve kafanıza taktığınız zaman ergonomisi de gayet başarılı. Kulaklığı şu şekilde oynattığınız zaman çeşitli Alanları oynayabiliyor. Kafanıza ve kulağınıza iyi bir şekilde oturuyor. Tabii ki kafa ayarı da bulunuyor. Böylelikle kafanız eğer benimki gibi büyük bir kafaysa burada ayarlamalarınızı da gerçekleştirebiliyorsunuz. Yaklaşık olarak 220 gram gibi bir ağırlığı olduğunu söylemek istiyorum. İsterseniz bir de stres testi yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir zorluyorum şu anda kulaklığı. Herhangi bir gıcırdama ya da bir ses vesaire çıkmadı. Güzel stres testinden de başarıyla geçtiğini söylemek istiyorum. Siz genellikle bu testi izlerken biraz geriliyorsunuz biliyorum arkadaşlar. Pedler kısmına geldiğimiz zaman içerisinde R ve L ve Sennheiser Accentum yazılarını görüyoruz. Kulağınıza taktığınız zaman pasif izolasyonun da başarılı olduğunu söylemek istiyorum. Pedler gayet yumuşak ve nefes alabilirliğinde iyi olduğunu düşünüyorum. Pedlerin içi bana bir tık ufak geldi. Eğer benimki gibi büyük kulaklarınız varsa tam tamına sığıyor. Momentum 4'te benim kulağım bir tık daha böyle rahat ediyordu. Ancak bunda biraz ufak, hani alırken dikkat etmenizi önereceğim. Bu arada tabii ki kulaklık kulak üstü değil. Kulağınızı kapsayan bir kulaklık. Yani kulağınızı içine alıyor. Bu benim sevdiğim tarzda bir kulaklık. Kulaklık içe doğru kıvrılmıyor arkadaşlar. Maksimumda bu şekilde kıvrılıyor. Gördüğünüz gibi içe doğru kıvrılma yok. Şimdi şöyle bir kafamıza da bir takalım. Kafamızda nasıl duruyor onu da size bir göstereyim. Bence gayet şık ve aynı zamanda şu anda kulaklık açık olmamasına rağmen pasif izolasyonu o kadar iyi ki konuşurken şu anda kendimi duymakta neredeyse zorlanıyorum. O yüzden hani pasif izolasyon konusunda da bu kulaklığa geçerli notu veriyorum. Hazır kafamıza takmışken yanal baskıdan da bahsetmek istiyorum. Yanal baskı rahatsız edici değil. Şuralarda böyle hafif bir baskı hissediyorum ama bu baskının olması sayesinde demin söylemiş olduğum pasif izolasyon iyi oluyor. Eğer burada bu baskı bir tık daha böyle gevşek olsa hemen şöyle deniyorum mesela, sesimi daha rahat bir şekilde duymaya başlıyorum arkadaşlar. Rahatsız edici bir yanal baskısı yok ancak bence gayet kıvamında olması gerektiği kadar bir yanal baskı mevcut. Tuşlara geldiğimiz zaman burada 4 adet tuş görüyoruz. Bu tuşlardan bir tanesi ses açma, diğeri ses alçaltma, diğeri orta tuşumuz yani genel bir tuş, alt taraftaki yuvarlak tuşumuz cihazı açıp kapatma ve aynı zamanda Bluetooth eşleştirme tuşu. Arkasında bir tane tip C girişimiz var. Cihaz buradan hem şarj oluyor hem de aynı zamanda işte MacBook ya da laptopunuza bağladığınız zaman kayıpsız bir şekilde müzik dinlemenizi sağlıyor arkadaşlar ki tip C üzerinden böylelikle bağlantı kurulabiliyor. Güzel bir nokta. Hemen arkasında ise bir tane LED'imiz var ve cihazın durumunu anlayabiliyoruz. Bağlantı durumunu, şarj durumunu vesaire buradan anlaşılabiliyor. Tuşlar bir tık ufak ancak zaman geçtikçe kas hafızanızla beraber kullanımınız hızlanacaktır. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, şimdi herkesin merak ettiği ses performansı kısmına gelelim isterseniz. Bu kulaklıkta 37 mm'lik ses sürücüleri var arkadaşlar. Ben bu kulaklığın bas ağırlıklı bir kulaklık olduğunu düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse Sennheiser'dan son dönemdeki yeni kulaklıklarında görmeye başladık bunu. Ben buradaki bas seviyesini beğendim. Hatta bir de uygulama içerisinde bass boost özelliği var. Onu açmasanız bile böyle sağlam güzel baslı müziklerde kulaklığın içerisindeki sürücüler bam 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 vuruyor. Bunu beğendim. Bas performansı gayet iyi. Midler ve tizler kısmına geldiğimiz zaman vokaller aşırı parlak değil ancak müzik gayet canlı ve gayet temiz bir sesi bizlere sağlıyor. Kulağımızı tırmalamadan güzel bir dengeyi burada Sennheiser bizlere sağlamış. Bunu da söylemek istiyorum. Midler bol miktarda detaya sahip. Aynı zamanda sahne derinliğinde Gayet iyi ve detaylı olduğunu söylemek istiyorum. Enstrümantal dağılımı rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı zamanda uygulamasını birazdan göstereceğim ama uygulama üzerinden de çeşitli ayarlar yapılabiliyor. İsterseniz kendi 5 bantlı equalizer ayarınızı yapabiliyorsunuz ya da önceden belirlenmiş olan preset equalizer ayarları da yine yapılabiliyor. Geçerli notu veriyorum bu kulaklığa. Sesin yüksekliği konusuna geldiğimiz zaman yine tatmin edici bir ses yüksekliği var ama orada şöyle bir şey dikkat ettim. Tip C üzerinden bağlandığı zaman ses bence daha yüksek geliyor. Normalde mesela kulaklığı %100 oranında dinlerken Tip C'den bağladığınızda sanki %120 bandına çıkıyor gibi. Yani böyle bir bayağı bir yükseliyor ses. Bana öyle geldi. Eğer siz de alıp denerseniz mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Evet, şimdi ise bu kulaklığın mikrofon performansını sessiz ve kapalı bir ortamda test ediyoruz. Karşı taraf sesinizi işte aynen bu şekilde duyacak. Şimdi ise arka plana her zaman olduğu gibi bir kafe gürültüsü açacağım. Ve kafe gürültüsü eşliğinde karşı tarafla telefonla konuşurken ya da bir online toplantıya katıldığınız zaman işte karşı tarafta sesinizi bu kalitede duyacak arkadaşlar. Şimdi ise her zamanki gibi dışarı çıkıyoruz ve dışarıdaki mikrofon performansını beraber test ediyoruz. Evet, şimdi Sennheiser Accentum'la beraber her zaman geldiğimiz alana geldik ve mikrofon performansını test ediyoruz. Şu anda hafif de olsa bir rüzgar var ancak <laughs> arabalar geçmeyi durdurdu. O yüzden sessiz bir ortamdayız. Şimdi arabaların gelmesini biraz bekleyelim. Evet, şimdi birer ikişer arabalar artık geçmeye başladı. Böylelikle sesli dışarıdaki ortamda da karşı taraf sesinizi nasıl duyacak, bu cihazın mikrofon performansını işte hep beraber dinlemiş olduk. Yorumlar kısmında yorumlarınızı yapmayı unutmayın.
Şimdi gelelim aktif gürültü engelleyici kısmına. Bu da yine merak edilen bir nokta. Çünkü aslında Momentum 4'ün de yine iddialı noktalarından bir tanesiydi o. Aktif gürültü engelleyici Momentum 4'teki performansına çok yakın bir performans sergiliyor. Bu konuda bu kulaklığı başarılı bulduğumu söylemek istiyorum. Zaten pasif izolasyonun iyi olduğunu videonun başında da sizlere söylemiştim. Aktif gürültü engelleyici ile pasif izolasyon birleştiği zaman iyi bir harmoni yakalanmış ve gerçekten iyi bir performansı olduğunu söylemek istiyorum. Metro ve Marmaray'da yaptığım testlerde gayet başarılıydı performansı. Aynı zamanda bir de şeffaflık modu bulunuyor. Bu şeffaflık modu da dışarıdaki sesleri daha rahat duymamızı sağlıyor. Bunun da performansı gayet yeterli. Neden olmadığını anlamadığım bir özellik var. Aktif gürültü engelleyiciyi kapatamıyoruz. Ya açık kalıyor ya da şeffaflık modunu alabiliyoruz. Yani bu kulaklıkta ikisinin arası yok. Kapalı diye bir seçenek yok. Bu da muhtemelen belki ilerleyen dönemlerde uygulama üzerindeki güncelleme ile beraber gelir diye düşünüyorum. Çünkü bence mutlaka olmalı. Şimdi gelelim bağlantı kısmına. Bu cihaz bağlantı konusunda iyi değerlere sahip. Bluetooth 5.2 ile beraber geliyor. SBC, AAC, aptX ve aptX HD gibi kodekler var. Biliyorsunuz iPhone kullanıcısıysanız zaten aptX gibi kodekler zaten sizde olmuyor. Ancak eğer Android kullanıyorsanız burada aptX ya da aptX HD gibi kodekler iyi bir şekilde kullanılabiliyor. Bunlar AAC ve SBC ile kıyaslandığı zaman daha kaliteli olan ses aktarım kodekleri arkadaşlar. O yüzden hani bu tarz bir kulaklık alıyorsanız Android telefon kullananlar Daha şanslı. Aynı zamanda isterseniz bu kulaklığı demin de söylemiştim, USB üzerinden, tip C üzerinden de MacBook'larınıza ya da alternatif cihazlarınıza bağlayabiliyorsunuz. Beğendiğim bir diğer noktası ise aynı anda iki cihaza bağlanabiliyor. Bununla ilgili olarak ise uygulaması üzerinden ayar yapılabiliyor. Yani bir laptop, bir telefon ya da iki telefon gibi farklı bağlantı seçenekleri bizlere sunulmuş. Şimdi gelelim pil performansı kısmına. Aktif gürültü engelleyici açıkken 50 saatlik bir pil performansını bizlere sağlıyor. Kapalıyken bir şey diyemiyorum çünkü zaten kapalı modu bulunmuyor arkadaşlar. İçerisinde 800 mAh'lik bir pil var. 10 dakikalık bir şarj ile 5 saatlik müzik performansını bizlere sağlayabiliyor. Güzel bir detay ve aynı zamanda 3 saatte pilimiz tamamıyla sıfırdan 100'e dolmuş oluyor. Evet, şimdi ise gelelim uygulama kısmına. Sennheiser Smart Control isminde bu uygulamamız var. En tepede zaten Accentum ve bağlantının Bluetooth'la olduğunu görüyoruz. Sağ tarafta pilin ne kadar kaldığını ve hemen altında Connection Management kısmında gördüğünüz gibi aynı anda iki cihaza bağlanabiliyoruz. Şu anda benim bir tane telefonum buraya bağlı olduğu için o burada aktif. Burada equalizer ayarlarımız var. Ön ayarlar var burada. Ben burada Dance'ı beğendim ses performansı olarak. Alt tarafta ise kendi ayarımı da yaptım ama onu o kadar beğenmedim Dance'ı seçtikten sonra. 5 bantlı bir equalizer ayarı yapılabiliyor ve Bass Boost ve Podcast modları da harici olarak bizlere sunulmuş. Alt tarafta Sound Check ve Sound Zones var. Hemen altında Active Noise Cancellation kısmı var. Gördüğünüz gibi ANC açık ve Transparency yani şeffaflık modu kısımları bulunuyor. Demin sizlere söylemiştim Momentum 4'te olan farkı rüzgar gürültü engelleyici buradan manuel olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Sonrasında alt tarafta telefonla konuşurken daha doğal bir ses performansı almanız için bir ayar var. Gördüğünüz gibi 0 ile 100 arasında değiştirebiliyorsunuz. Ayarlar kısmından da otomatik kapatma var. Bunu buradan kapatmanızı öneririm. Çünkü bazen kulaklığı unutabiliyoruz açık bir şekilde. Uygulamamızın güncellemesi bulunuyor ve yine alt taraflarda hangi kodekte bağlı olduğu gibi gibi bir takım farklı detaylar var. Uygulama kısmı da işte bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, dilim döndüğünce sizlere Sennheiser Accentum Wireless kulaklığı detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.